Serseri havalardan değil, içimdeki mabetten deli dolu bir şey esiyor, fırtına fazlası. Sallıyor tüm benliğimi, Ayaz oluyor geceler. Karanlıktan değil, beynimdeki uğultulardan. Biri ayakta, diğeri yatalak. Yarı canlı hisler kımıldıyor uyanacak gibi. Alıyor benden beni, düşüyorum. Düşlerin ülkesinde bir yere. Düşlerimi sorguluyorlar, sınırlarım benden öte. Düşünüşler oluyor yok yere. Yer kayıyor ayağımın altından. Sendeliyorum ama düşemiyorum. Düşlerimde boğuluyorum. Çeyreğindeyim kendimin ve bilinmedik suallerimle yürüyorum. Anlaşılmaz uykusuzluklarda bir yıldız düşüyor penceremden. Işıkları sönüyor dünyamın. Sözlerim binlerinde bölünmüşlüklerin. Dışarıda bir bahar havası, bülbül avazında ve yanında güllerin. Yakıyor kahrolası bir sıcak ve ben üşüyorum, üşüyorum.